Evet arkadaşlar, Muğla yatağına geldim. Muğla yatağında karavanımız için olması gereken, yani karavan ruhsatını almak için bir adet yatak, bir adet masa ve karavanımızı çalışır hale getirmek için şu anda daha karavanın yanına gitmedim. Bir akü var, iki tane, hangisini kullanırsak. Bir tanesi de şey için zaten lavabo altına temiz su tankı. Onda da lazım olacak. Aynı zamanda TSE'nin istemiş olduğu bir tane gaz alarm devresi var. Onu kullanacağım. Onda da bir akü lazım. Takım taklavat, işte karavanın bir tane lavabo tezgahı olması gerekiyor. Karavan ruhsatında müracaat ettiğimizde sadece bize lazım olan işte ilk başta bir tane yatacak yerin olması gerekiyor, gösteriyorsun. Bir tane yemek yiyecek masan olması gerekiyor, gösteriyorsun. Bir tane lavabosu olması gerekiyor, gösteriyorsun. İşte bu temiz su tankı ve pis su tankı. Pis su tankında herhangi bir yanına bir bidon koyacağım bir tane. Bağlantılarını yapacağım. Onları göstereceğim zaten, paylaşacağım videolarını yaparken. Çekeceğim. Ondan sonra hepsini bu şekilde hazırlığımı yapıyorum yani. Daha aracın yanına varmadan, koltuklarını falan sökmeye başlamadan, çünkü az bir zamanım var. Bu zamanı çok iyi değerlendirmem gerekiyor. Bu şekilde hazırlığımızı yapıyoruz. Bugün akşam inşallah arabanın yanına gideceğim. Arabanın bir durumuna falan bakıp koltuklarını söküp çalışmalara başlayacağım. Evet, bir milli serveti ayaklandırmak için yanına geldik. Şöyle aracımız 3-5 senedir yatıyor, çalışmıyor. Milas hattında çalışmış demek ki zamanında. Durum vaziyeti böyle. Şimdi koltuklarını sökmeden başlayacağız. Dediğim gibi ilk etapta sadece koltukları söküp karavan ruhsatını almak için işlemleri başlatmak aşamasına getirmek. Hedefimiz o.
J9'ların koltuklarını sökerken sadece 4 tane, 1, işte 2, 3, 4 tane koltuklarında somun var. Bunlar da 14 lokmayla çok rahat bir şekilde buradan sökülebiliyor. 14'lük lokma, yani 14'lük anahtar diyelim. Bunları söktüğüm zaman içi çok basit bir şekilde koltukları çıkartabiliyoruz. Sökme işlemine devam. Ben videolarımı araştırırken, yani bu araçla ilgili araştırma yaparken mesela koltukların nasıl söküldüğü veya kaçlık anahtar tuttuğu ile ilgili. Çünkü sonuçta dışarıya çıkıyorsunuz. Eğer benim gibi bulunduğunuz yerde değil de dışarıda bu işlemleri başlatacaksanız yanınızda belli bir malzeme olması gerekiyor. Onun için lokma takımıyla gittim. Ama 14 anahtar yeterli oluyor.
Neyse, riske gerek yok. Teker teker halledelim yani. Çekeriz bir de kayarmaya. Ah senin ben. Şuraya biraz su.
Lastikleri söktük maalesef. Burada pres, lastik sökme pres makinesi olmadığı için şimdi dükkanda yapacağız. Ustamızı fazla yormadan işlemimizi sonlandırmaya çalışacağız. Arkadaşlar burası Bodrum ile Milas Yatağan arasında BPET diye bir petrol ofisi. Lastikleri, aracın lastiklerini söküp orada yerinde değiştiremedik. Çünkü yapışmış yata yata. Burada Hayrettin Usta'nın iş yerine geldik. Sağ olsun kendisi bize çok fazla yardımcı oluyor. Geldi. Lastikleri söktük. Şimdi iş yerinde gerekli müdahaleyi yapıyor. Bodrum, Milas, işte Milas Yatağan arasında böyle bir sıkıntınız olursa da lastikçi Hayrettin Usta'ya her türlü ulaşıp size destek verecektir. Şurada da numarası varmış. Buradan da sizlere faydalı olması açısından bir paylaşım yapalım.
Evet, lastiklerimiz takıldı. Aracımızın üzerine lastiklerimizi taktırdık. Biz her türlü sorunlarla karşılaşmaya devam ediyoruz tabi. Burada bir tane bujon kırık, bir tanesi yalama oldu, bozuldu. Bir tanesi tam sıkmıyor. Bu üç bujon değişecek. Arabanın şeyleri değişecek. Yağı, filtresi falan değişecek. J9'un aküsü nerede diye, nasıl akü ihtiyaç diye zamanında araştırma yapmıştım buraya gelmeden önce. Aküsü hemen şoförün yan taraftaki koltuğun önünde. Burada. Normalde 90 amper veya 105 amper akü olması gerekiyor. Benim elimde 60 amper iki tane akü var. Onları şarj edip şu anda işte yağı suyu değiştikten sonra arabanın bir start vermeye çalışacağım. Olmazsa yeni akü mecburen alacağız. Şu anda koltuklarının söküm işlemini devam ediyorum. Bu koltuk söküldü. Şimdi bunları da sökeceğim. Bu şekilde start verdik bakalım. Ustayla konuştuk. Usta yağını, filtresini falan hesaplayıp bize şey yapacak, bildirecek. Biz de ona göre arabamızı ustanın eşliğinde start vereceğiz. Önce ne yaptık? Böyle yatan bir araç için 4 tane lastik aldık. O lastiklerimizi taktırdık. Yağını suyunu değiştirip akümüzü değiştirip startı veriyoruz. Sonrasında resmi işlemleri başlatacağız. Daha başlatmadık şu anda. Resmi işlemler duruyor arabamızın temizliğini falan. Daha iş çok. Devam. Evet, sorunlar, sorunlar, sorunlar. Şimdi lastiklerimizi değiştirdik. Bujonlarımızdaki arızalar vardı. Onlar değişecekti. Yağımız değişecekti. Filtremiz değişecekti. Yani bir arabanın bir bakımı yapılacaktı. Fakat ustamız geldi. Arabanın marş dinamosunun düzgün marş basmadığı gerekçesiyle söküldü. Şimdi önce bir marş dinamosu tamir olacak. Sonra arabayı bir çalıştıracağız. Yağını boşaltıyoruz. Yağı boşalıyor. Hava filtresi değişecek. İşte yağ filtresi değişecek. Ama bir de marş dinamosu çıktı. Bakalım daha neler çıkacak.
J9 çalıştı. J9 test edildi. Sadece frenlerimizde bir sorun kaldı. Frenlerimizin bakımı devam ediyor. Ama sonuçta çalıştırdık, yürüdük. İçini hazırladık. Bu şekilde yatağımızı monte ettik. Masamız, ocağımız, saklama kabımız burada. Çocuk kilitlerimizi taktık. TSE'ye sadece şuraya bir MDF kesilecek. Üzerine oturma alanı gibi göstereceğiz. İşte masa, yemek yeme alanı, ocak, yatak, saklama kabı. TSE'ye bu şekilde hazır ettik içini. Mühendisimiz sağ olsun bu şekilde olacağını, bir problem yaşanmayacağını söyledi. Tabii daha TSE'ye gitmedik. Arabamızın bakımlarını yapıyoruz. Bu şekilde bakalım şey alabileceğiz mi? Karavan için onay alabileceğiz mi? Artık yavaş yavaş temizlemeye, arabamızı parlatmaya başlıyoruz. Karavan için az bir zamanımız kaldı İnşallah. Bakalım süreç nasıl işleyecek. Tamirdi, oydu, buydu. Daha hala işimiz bitmedi ama birazcık kolayladık sanki. Yılların pisliği. Yılların pisliği.
Ön taraf yapmadım daha. Oh, ne zormuş. Büyük araba yıkaması be. Baba arka taraf var. Evet. Nasıl? Bundan karavan olur mu? Bittikten sonra nasıl olur acaba? Bence güzel olur. Takograf bile var arabanın içinde şu an.